Kaç oldu bu? Ya P T'lerini yazmayacağım artık ya. Oy. Bana durduk yere. Neyse. Neyse. Şimdi. Ek ay. Şurada dursun. Var mıydı? Tamam. Ben bekleyeceğim şu Akif gelsin. Vipman gelsin mi? Vipman. O Vipman çok fazla şey yapacak. Onu bekliyorum ben az. Gelince diyeceğim ben ona diyeceğimi. Bu iş işte, bu iş hesap sormayla olmaz gibi duruyor. Ama bakacağız. Bekliyorum ben. Ben her zaman bekleyeceğim. Ee, siz gelene kadar, siz gelene kadar, gelene kadar. Hmm, yani çok bir şey yok. Biz geçen yayın sohbet konusunda büyük sıkıntılar yaşadık. Siz yazıyorsunuz bana gelmiyor. Ee, ara sıra sesim de mesela gidiyormuş ama umarım düzelmiştir şu anda. O Akif Bey zaten her şeyi söyleyecek. O sıkıntıyı şu anda şöyle engelleyebiliriz. Chat sıkıntısını. Ben şu bilgisayardan şunu iptal edelim ve buraya girelim. Sonra buradan bu değil.
Hmm, tamam. Umarım chat sorunu artık çözülecek. Bakalım. Chat sorunumuz var mı şu an? Evet, şu ana kadar chat sorunu yok. Güzel. Chat sorunu çok sıkıntı. Olmasın da ya. Baş belam ya. Öyle baş belası mı var? Ne uğraşacaksın? Evet arkadaşlar, bekliyorum. Ne oluyor ya? İstanbul on bir derece mi? Şu... Allah. Evet arkadaşlar, hala dört dakika oldu ve hiçbir şey yok. Geçen yayın biz on bir izlenmiştik. Onu kişiler nerede ya? Ben haber vermiştim ya. Baya baya haber vermiştim. Evet, yeni aa, kanal mı puanlıyorsun? Evet, puanlıyorum. Ama beş <laughs> dakikadır bekliyorum ben. Normalde yani önceki yayında on bir kişi vardı ya. İyi akıyorduk. Hiç boş kalmıyordu. Bugün bir farklılık oldu. Bak yine çete gelmiyor ya. Ben illa bilgisayardan bakacağım. Yok, çalışmıyor bu ya. Allah buraya atıyor. Yeni gelenler. Büyük ihtimal ki sesi böyle tam net gelmiyor. Çünkü sıfır yazınca da mesajlar gelebiliyor. Ee, o yüzden yeni gelenler için söylüyorum. Ben yazarsanız kanalınızı puanlayacağım ya da önlere sunacağım. Büyük ihtimal bir iki yayın sonra bu seri bitecek. Son bulacak. Yani kısmet.
Ondan sonra ne yayınları yaparız ben bilmiyorum. Karakter puanlama yayını filan filan yaparız. O hiç sıkıntı değil. Roblox karakteri yapabiliriz mesela. Roblox karakteri puanlama. O basit olur. Ben onu yaparım. Yeni gelenler var. Tekrardan söylüyorum. Bir tek ben yazıyorum. Evet. Sen yazıyorsun. Yeni gelenler var. Tekrardan söylüyorum. Chat'e ben yazanı kanalını puanlıyorum ve öneri sunuyorum. Ama büyük ihtimal bir daha olmayacak yani. Sonraki yayın başka bir konu gelebilir. Çok değişik konular. İki saattir bekliyorum. Bir ben yazmadın ya. Ne yazıyor? Ko M Dur. Cold M Messi Dur, i de büyük. E dur. E dit. Bu mu? V P N mi açık? Değil. Hı? Yine mi? Oh! <laughs> Profilin fotoğrafını bence değiştir. Bak herkesten var, var. Messi Edit kanallarında full Messi var. Tamam yani Messi Edit kanalısın da abone istiyorsan e, aynı profilleri kullanıyorsan baş, başka birileriyle senin ön plana çıkman azalıyor. Ama istersen diyorum yani, illa zorunda değilsin. Kemiklerin şarkısı Kan Eren Akgün. Ya bu şarkı değil değil mi? Ya Random. En sevmediğim oyunu oynuyorsun bir de ya. Üç kişi. Kapak fotoğrafı niye yok? Kapı üstü de tozlanmış. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya bu ses ne ses?
Ee, isimlere bakacağım ben, tamam. Animasyon. Bu ne? Kanka bu kalite ne? Bu ne? Sıradan. Sıradan. İyi. İyi. Sıradan. Sıra, sıradanımsı. Ronaldo'nun Juventus'u çok sıradan. Çok sıradan değil. Çok sıradan. E işte sıradan. Tamam, yeter bu kadar. Ben buradaki kapaklara bakmam. Gönderiler ne? İlerliyoruz. Ya bir şey diyeceğim. Senin üç yüz dokuz abonen bu kadar olmaz ya. Şu kadar videodan. He, belki anlarım. Belki. Ya da olabilir aslında. Doğru olabilir yani. Doğrudur ya. Hadi güveniyorum sana. İlerliyoruz. iki bin dört yüz on bir. Bu Y S videosu tamam. Ee, nasıl mı? Ya ben sana kendimi göstersem şu anda. Kalp krizi geçirirsin ya. Ben senin kanalını şimdi puan söyleyeceğim. Bir. Önerim bunlar. Profil fotoğrafı değiş. Kapak ekle videolarına. Shorts kapakları önemli değil. Shorts'ların sürekli konu değiştiriyor. Aynı konuda olması lazım bence. Yani aynı konuya yakın bir şeyler olması lazım. Senin kanalına on üzerinden çok büyük sıkıntıların yok. Böyle gidersen iyi YouTuber olursun yani. Sıkıntı yok yolda ama yedi yedi buçuk, hadi kıyak geçeyim, sekiz verdim. Abone de olalım. Tamamdır. iki gelsin iki, iki gelsin iki. Çek yani.
Evet, ikinci kişi kim? Ya niye bu kadar az izleyici var? Ben ilk defa böyle çok yaşıyorum ya şu an. Çok yaşıyorum. Hiç bu kadar az olmazdı. Hiç. Hiç. Ben hiç bu kadar görmedim. Ne oluyor? Ee, iki dakika içerisinde birisi gelmezse ben kapatıyorum. Derbi özel yayını iyi izlenmişti be. Arkadaşlar, kimse gelmiyor. Bu yayın niye böyle geçti ben de bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayınlarda görüşmek